Bundan evvelki haftadaki sohbetimizin ilmiyle amil olmayan alimlerin çekeceği cezaların bir kısmını ve alimlerin çeşidini izah edeceğimizi bundan evvel söylemiştik. Allah Azimüşşan evhallahu azze ve celle ila bazıl enbiya kul lillezine yetefakkahune li gayri'd-dini ve yeteallemune li gayril amel. Allahu Teala bazı peygamberlere vahyetti. Eğer din için değil de, yani dinini muhafaza için, dini uğurda değil de başka bir maksatla ilme çalışan kimse, başka maksatla ilme çalışan kimse, yani ilimden gayesi amel olmayan kimsenin çekeceği ceza çok ağır. Evet, aziz ve celil olan Allahü Teala peygamberlerden birisine vahyederek buyurdu ki, din uğrunda olmayıp başka maksatlar için dini ilimleri öğrenen, amel gayesi olmayan öğrencilerin, ahiret ilmiyle dünyalık isteyenlerin, dışarıdan koyun derisine bürünmüş içleri kurt gibi olanlara, dilleri baldan tatlı fakat kalpleri sabır otundan acı olanlara, Cenab-ı Allah peygamberlerine vahyetti, dedi ki, bunlar bana hile yapmaya çalışıyorlar. İlim din için, ilim amel etmek için, ilim ahireti elde etmek için çalışılır. Ama bu maksatlarla değil de başka maksatlarla amel edenlere, onlara öyle bir bela kapısı açarım ki, halim insanları da hayrete bırakır.
İbn Abbas'tan rivayet ederek şöyle buyuruldu. Resulullah buyurdu ki, bu ümmetin alimleri iki kişidir. Birincisi Allah ona ilmi verdi. O da karşılığında para ve ücret almadan insanlara öğretti ve okuttu. İşte buna, böyle alimlere gökteki kuşlar, denizdeki balıklar, karadaki hayvanlar ve kiramen katibin melekleri dua ederler. Kıyamet gününde peygamberlere arkadaş olarak arkadaş olacak derecede yüce ve efendi oldukları halde Allah'ın huzuruna çıkarlar. İkinci bir takım alim de vardır ki Allahü Teala'nın kendisine ihsan ettiği ilim ve bildiklerinde cimrilik edip onu Allahü Teala'nın kullarına ücret mukabilinde okutan alimlerdir. İşte bu da kıyamet gününde ağzına ateşten bir gem vurulmuş olduğu halde getirilir. Ve bir dellal, bu adam falan oğlu falancadır. Allahü Teala'nın dünyada kendisine verdiği ilmi başkalarından kıskandı, ancak para ve ücret karşılığında okuttu diye seslenir. Ve insanlar hesaptan kurtuluncaya kadar azaba düçar olurlar. Tabarani'de böyle rivayet edilmiştir. Şimdi bu sonraki söylediğimiz alimden daha fenasını İhya'da şöyle bir hikaye var. İhya-i Ulumuddin'in İmam-ı Gazali Hazretleri şöyle bir hikayede bulunuyor. Musa Aleyhisselam'a hizmet eden bir adam uzun zaman ondan ilim öğrendi ve Musa Aleyhisselam'dan öğrendiklerini aktardı. Ve devamlı Musa Safiyullah şöyle dedi, Musa Neciyullah böyle buyurdu, Musa Kelimullah böyle anlattı diye Musa Aleyhisselam'ın söylediklerini insanlara anlattı. Ama bunu Allah için yapmadı.
Derken birçok servet elde etti. Bir ara Musa Aleyhisselam bu adamı kaybetti. Ya bizden bir ilim öğrenen adam vardı, başkasına bizden öğrendiklerini başkasına öğretiyordu. Bu ne oldu bu adama diye onu aradı. Ama o adamı kaybetti. Ne kadar aradıysa da izini bulamadı. Bir gün boğazından ip bağlı siyah bir domuz olduğu halde bir adam Musa Aleyhisselam'a geldi. Yani Musa Aleyhisselam'ın yanına gelen adamın elinde ip ile bağlanmış siyah bir domuz vardı. Musa Aleyhisselam bu adama da sordu. Ve o adamı sordu. Yahu bizim yanımızda bir adam vardı. O bizden öğrendiklerini alıp götürüp halka öğretiyordu. Şimdi onu ben göremiyorum. Ne oldu acaba, haberin var mı diye sordu. O adam da dedi ki aradığın adam bu domuzdur dedi. Musa Aleyhisselam ya Rabbi şu insan kılığına, bunu bir insan kılığına çevir de domuz olmasının sebebini kendisinden bir sorayım diye Allahü Teala'ya den münacaatta bulundu. Allahü Teala'dan öyle istedi. Allahü Teala da Musa Aleyhisselam'a dedi ki ya Musa, Adem'in ve Adem'den sana kadar gelen bütün insanların duasıyla dua yapsan bu dilediğin kabul etmem. Ancak niçin onun suretini çevirdiğimi sana haber vereyim. Yani neye onu domuz şeklinde soktuğumu haber vereyim. O din ile dünyalık peşinde koştuğu için böyle oldu buyurdu. Şimdi din ile dünyayı elde etmeye çalışanlar bunu tekrar tekrar dinlesinler. Din ile dünya, yani dertleri para kazanmak. Bundan daha fenası Muaz İbni Cebel rahmetullahi aleyh mevkuf ve merfu olarak Resulullah'tan şöyle rivayet ediyor. Alimin fitnelerinden biri de, yani alimler büyük imtihandadırlar. Ama Allah'ın yanındaki imtihanı kazanmak işi biraz zor yani. Alim olmak kolay da alim olarak Allah'ın yanında imtihanı kazanmak zor. Alimin fitnelerinden biri de Konuşmayı sükût etmekten fazla sevmesidir. Yani bazı alimler vardır ki ben konuşayım durayım der. Halbuki sözde söz söyleyenin emin olmayacağı bazı süslemeler vardır. Hatalar vardır. Halbuki adam sükût etse selamet vardır. Şimdi hadis devam ediyor. Alimlerden öyleleri vardır ki bilgilerini herkesten kıskanır. Kimsenin bilgili olmasını istemez ve kimseye bir şey öğretmezler. İşte bu gibi alimler cehennemin birinci tabakasındadır. Alimlerden bazıları da sultanlar gibi bazı sözleri dinlemezler. Yani kendinin bellediği bazı sözleri, kitaptaki sözleri dinlemezler. Veya bazı hakları kaybolursa kızarlar. İşte bunlar da cehennemin ikinci katındadır. Niye? Ya adam ilim öğrendi, kendisini sultan zannediyor. Yani padişah zannediyor. İstediğini alıyor, istediğini almıyor. Ondan oluyor işte. Bazı alimler ise nükteli hikayelerini ve özlü bilgilerini zenginlere, büyüklere anlatırlar da ona muhtaç olan fakirlere tenezzül edip anlatmazlar. Yani zenginlerin yanında döşenirler, en güzel şeyleri anlatırlar. Fakat cahillere öğrenmeye tenezzül etmezler. Öğretmeye tenezzül etmezler. Bunlar da cehennemin üçüncü tabakasındadır. Alimlerden diğer bir kısmı da kendilerine müftü süsü verir, fetva verirler. Halbuki Allahü Teala bu gibi uydurma fetvalara buğz eder. Neden? Fetva verenleri görüyoruz. Ehl-i sünnet alimlerinden filan alim şöyle dedi diye fetva veren yok. Bunların da varacağı yer cehennemin dördüncü tabakasıdır. Diğer bir kısım alimler bilgilerini çoğaltmak için Yahudi ve Hristiyanların sözlerini de kendi sözlerine katarlar. Yani sözlerini süslemek için Yahudi, Hristiyan alimlerinin sözlerini de anlatmaya çalışırlar. Yani bilgilerini Ecnebi bilginlerin söyledikleri sözle süslemeye çalışırlar. Bunlara ihtiyaç yok. Bunlar da cehennemin 5. tabakasındadır. Alimlerden öyleleri vardır ki bilgilerini insanlar arasında üstünlük, akıllılık taslamak ve bir ün vesilesi sayarlar. Bunların da varacağı yer cehennemin 6. tabakasıdır. Alimlerin diğer bir kısmı da benlik ve kibre bürünür. Yani kendisini ilim adamı olarak kabul eder, başkalarını da cahil olarak kabul eder. Benlik ve kibre bürünür. Vaazlarında sert davranır. Yapılan vaazları dinlemekten başkaları çekinirler. Bunlar da cehennemin 7. tabakasındadır. Kardeşim, o halde görüyorsun, bu ilmi amel için öğreneceksin. Amel ediyorsan, kendin amel ediyorsan başkalarına öyle söyleyeceksin. Kendin amel etmediğin ilimleri başkalarına anlatmaya hiç lüzum yok. Başına fitne yağdırır. Evet. Cabir'den rivayet edilen bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. Her alimin meclisinde oturmayın. Meclisine gireceğiniz alim size fena olan 5 hasletten iyi olan 5 haslete davet etmelidir. Alim dediğin adam fena olan 5 hasletten iyi olan 5 haslete davet eden bir alimin yanında oturun. Onlar devamlı şüpheden yakine, yani şüpheden kurtulup yakine bağlanmayı, riyadan kurtulup ihlasa bağlanmayı, dünyaya rağbetten kurtulup dünyaya değer vermemeyi, benlikten kurtulup alçaklıktan alçak gönüllülüğe, düşmanlıktan da nasihate ve dostluğa davet ederler. Düşmanlıkta fayda yok. Allahü Teala buyuruyor ki, yani alim öyle bir alim olmalıdır ki sanki söylediği şeyler kendi evladına söyler gibi. Evladını darıltmamak, onu ısındırmak için ne kadar kendi evladı için uğraşırsa başkalarını da öyle bilmelidir. Evet.